Deniz Zeyrek yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş yazısı. Başlık: Tuğlalar dökülürken, terör örgütü P K K üyesi olma iddiasıyla gözaltına alınan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, teröristlerle sürekli irtibat kurmuş, teröristleri belediyede kadrolara aldırmış. Bu adamı koruyan, kollayan C H P, P K K'nın arka bahçesi, çiftliği olmuştur. C H P ve İmamoğlu bir kez daha terörden yana safını belirlemiştir. İmamoğlu'nun Cumhuriyet Savcısına hakaretinden belli ki DEM gibi C H P'de Türkiye Partisi olamayacak. Bu çarpıcı sözlerin sahibi Fatma Betül Sayan Kaya'ydı. Geçmişte Aile Bakanlığı, iki dönem milletvekilliği yapmış olan Kaya, hali hazırda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı. Hepiniz şaşırdınız değil mi? Hatta AK Parti, M H P ve DEM Parti'nin el ele yürüdüğü bizzat Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından açıklandığı bir dönemde, Erdoğan'ın bir yardımcısı böyle cümleler kuramaz dediniz. Haklısınız, bugünün konjonktürü bir AK Partili ya da M H P'linin böyle cümleler kurmasına uygun değil. Zira P K K lideri Abdullah Öcalan'ın ruh haline göre, pamuk ipliğine bağlı bir terörsüz Türkiye projesi yürütülüyor ve P K K tarafı yan çizmesin diye iktidar sürekli DEM Parti'nin ve Öcalan'ın gönlünü alma çabası içinde. Zaten Fatma Betül Sayan Kaya hanımefendi de bu cümleleri otuz bir Ekim iki bin yirmi dört günü kurmuş. Yani Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in şafak baskınıyla gözaltına alınıp akşamda tutuklandığı günün ertesi günü, aradan tam dokuz buçuk ay geçti ve köprülerin altından çok sular aktı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan on Nisan iki bin yirmi beşte Beştepe'de merhum Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'dan oluşan DEM heyetini kabul etti. Erdoğan'ın Beştepe'deki ikinci kabulü ise yedi Temmuz iki bin yirmi beşteydi. O görüşmede DEM Parti'yi Pervin Buldan ve Mithat Sancar temsil ediyordu. M H P lideri Devlet Bahçeli ise yirmi yedi Mayıs ve on altı Temmuz iki bin yirmi beş günleri DEM Parti heyetlerini kabul ediyordu. İlk görüşmede heyeti kapıda karşılayan Bahçeli'nin on altı Temmuz'da görüştüğü kişiler arasında umut hakkı bekleyen Öcalan'ın avukatı Faik Özgür de yer alıyordu. DEM Parti heyetleri ayrıca altı Ocak, on yedi Mart ve yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerinde AK Parti heyetleriyle, on yedi Mart'ta M H P heyetiyle buluştu. Bu süreçte Bahçeli, Öcalan'ın P K K'nın kurucu önderi olduğunu söyledi ve DEM Parti'ye Türkiye Partisi muamelesi yaptı. Erdoğan ise Kızılcahamam'da AK Parti, M H P ve DEM Parti'nin terörsüz Türkiye projesini el ele yürüttüğünü ilan etti. Fatma Betül Sayan Kaya hanımefendi o cümleleri kurarken, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve tutuklama kararı veren hakimler de Ahmet Özer, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan, İ B B Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat ve Mehmet Ali Çalışkan'ı tutuklarken işlerin bu noktaya geleceğini öngöremezdi elbet. AK Parti, M H P ve Devlet'le Öcalan,